Evet, Bilim ve Sağlık Haber Ajansı'ndan herkese merhaba. Ee, yanımda İZSU Genel Müdürlüğü Merkez Dereler Şube Müdürü İnşaat Mühendisi Umut Yılmaz Deveci var. Umut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Evet, benim e, Melez'in e, kokusuyla ilgili bir yayınım olmuştu. Ondan sonra İZSU Genel Müdürlüğü, Halkla İlişkiler Müdürlüğü benimle bağlantıya geçti. Ve e, şu an Bostanlı Deresi'nde çalışma var arkamızda. Kendilerinden bilgi almak istiyoruz. Çok teşekkür ederiz davet için öncelikle. Evet, e, Umut Bey, bize biraz anlatır mısınız? E, şubemiz e, İzmir'de ne gibi faaliyetlerde bulunuyor?
Şu an İzmir'de İzmir Körfezi'ne deşarj olan otuz üç tane deremizde toplam dört yüz yetmiş kilometrelik e, dere hattı uzunluğunda derelerin temizlik, bakımı, onarımı, ihtiyaç olan yerlerde yeniden kesitler yapılarak e, ıslah edilmesi çalışmalarını yürütüyoruz.
Hı hı.
Öz olarak iki konu üzerinde yo- yoğunlaşıyoruz. Bir tanesi kentimizi e, su taşkınlarından ve su baskınlarından korumak. İkincisi e, yağışlı dönemin ardından dere yataklarında biriken organik malzemelerden kaynaklı e, koku oluşturabilecek organik malzemeleri dere yataklarımızdan uzaklaştırmak.
Evet, Sayın Deveci, bildiğim kadarıyla dört yüz yetmiş kilometrelik bir dere e, yatağını kontrol ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Peki bunu yani yılın on iki ayı mı kontrol ediyoruz? Onu biraz açar mısınız?
Tabii ki. Bizim esas çalışma programımız şöyle. Su yılı dediğimiz Mayıs ayından sonra su yılının bitimi olarak kabul ediyoruz Mayıs ayını. Yani yağmurların bitiminin ardından kentimizin dere yataklarını bir sonraki yıla hazırlıyoruz.
Hı hı.
Burada Eylül, Ekim gibi yağmurlar başlıyor ve Eylül, Ekim'den sonra tekrar dere yataklarımız yağmur sularının tahliyesi görevlerini üstleniyor. Bu süre içerisinde dere yataklarında taşkına yol açabilecek malzemelerin kaldırılması, temizlenmesi, hasar gören duvarlarımızın, köprülerimizin onarımı, yeni yapılacak imalatlarımızı yapıyoruz. Su yılında Ekim ayıyla Mayıs ayı yağışlı dönemde ise bizim kontrolümüz dışında dere yataklarına girerek taşkına yol açabilecek, köprüleri, menfezleri tıkayabilecek her türlü maddenin kontrolünü yapıp anında iş makinalarımızla alarak oradaki deşarjın rahatlamasını sağlıyoruz.
Evet. Şu an bildiğim kadarıyla Melez'de kırk sekiz kamyon, yetmiş personel, yirmi beş iş makinesi çalışıyor. Melez'deki bu birikintileri temizlemek için değil mi? Biraz onu açar mısınız?
Tabii, tabii,
Bir de koku sorunu neden kaynaklanıyor, ne zaman geçecek onu biraz anlatalım.
tabii. İlimizin derelerinin akış e, rejimi biraz farklı. İlimizdeki derelerimizin hiçbiri e, bir kaynak suyuyla beslenmiyor.
Hı hı.
Bu da şu anlama geliyor. Derelerimizde biz suyu sadece yağmur suyu olarak görüyoruz. Yağmurlardan sonra Yağmur döneminde gelen her türlü suyla beraber dere yatağına karışmış malzeme körfeze doğru hareket ediyor. Suyun yavaşladığı yerlerde ise bu malzemeler çökeliyor. Tabii dereyi sadece yatayla düşünmemek lazım. Havzasıyla beraber değerlendirmek lazım. O derenin yağış havzasında bulunan her türlü harekete geçebilecek madde, doğal, organik ya da insan kaynaklı malzemeler dere yataklarına ulaşıyor. Ulaştıktan sonra da körfeze doğru hareket etmeye çalışıyor. Melezle ilgili olan mevzu ise şu: yapılaşmanın, sanayinin çok yoğun olduğu yerlerden geçen dere yataklarımızdaki bu tip madde girişleri diğer dere yataklarımıza göre biraz daha fazla oluyor.
Fazla.
Ve İzmir'de de havaların aniden ısınmasından dolayı tüm kış dere yatağına girmiş organik malzemeler çürümeye başlıyor ve koku yaratmaya başlıyor. Bu körfezimizin sağlığı açısından da önemli. O nedenle biz su yılı bitimi Mayıs ayından itibaren artık bu derelerde çalışabilmemiz açısından derelerde suyun olmaması gerekiyor. Yağmurların bitmiş olması gerekiyor. Tüm yıl bu dere yataklarında toplanan ve ani sıcaklarla beraber çürümeye başlayan bu organik malzemeleri kendi ekiplerimizle beraber toparlayarak bertaraf ediyoruz. Uzaklaştırıyoruz.
Hı hı.
Bu uzaklaştırma süresinde de Büyükşehir'in, belediyemizin ve İZSU'nun tüm olanakları seferber ediliyor ki bu çalışma en kısa sürede tamamlansın. Ve bu çalışmayı tamamladığımızda da zaten hani bu ekiplerimiz ayrıca bu bahsettiğimiz dört yüz yetmiş kilometrelik hattı e, tekrar incelemeye, buralardaki benzer eksiklikleri körfez çıkış noktalarından yukarıya doğru taramaya başlıyorlar.
Melez için bir tarih var mı? Ne zaman son, sonuçlandırabilir?
E, Melezle ilgili çalışmalarımız bizim başladı e, aslında ama bu yılki yağışlardan dolayı çalışmalarımıza ara vermek zorunda kaldık.
Başladı. Hı hı.
Hani çünkü oradaki malzemeyi alabilmemiz için bir susuzlaştırma çalışması yapıyoruz. Hem beraber çalışan çalışma arkadaşlarımızın iş ve sağlığı açısından, güvenliği açısından hem de yapacağımız çalışmaların kalıcı olmasından dolayı bu haftaki yağışlardan önce yaptığımız çalışmaları yağmurların geçmesi için beklemek zorunda kaldık. İşte dün yağışlar bitti. Tekrar ilgili orada çalışmaya yol açacak servis yollarımız, gerekli batorda imalatlarımız çalışmaya başladı. Ve bu arada da biz başka yerlerin temizlikleriyle ilgilendik aynı ekiplerle.
Hı hı.
Şimdi bütün ekiplerimizi, burası dahil, biz ayrıca burada Bostanlı Deresi'nin çıkışındayız.
Evet.
Bostanlı Deresi Örnekköy işlerine kadar giden bir deredir. Buradaki ekiplerimizle de beraber Melez'e geçeceğiz. Tabii bunlar bizim kısa ve orta vadeli çözümlerimiz. Hem İZSU olarak hem büyükşehir olarak buradaki mühendisler, bilim insanları, idarecilerimiz olarak kalıcı çözümlerle ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Bir e, otomatik E, temizlik için Melez'de bir hidromekanik pompalama sisteminden bahsetmiştiniz ama bir çalışmamız e, ne durumda?
Hı hı. E, bu tabii e, değerlendirme aşamasında şu an bu dere rejiminde ve hani böylesi bir e, yerleşim alanı açısından uygulanabilirliği ile ilgili değerlendirmelerimiz devam ediyor. Bizim amacımız tabii buradaki şeyleri son teknoloji ve son bilimsel gelişmelerle ortadan kaldırmak. Bununla ilgili de çalışmalarımız, araştırmalarımız, değerlendirmelerimiz devam ediyor. Ama şu an Melez'de yaptığımız uygulama tüm dünyada kabul görmüş, örnekleri olan, referansları olan bir çalışma yöntemini biz burada uyguluyoruz.
Hı hı hı. E, Sayın Deveci, son olarak e, tabii ki derelere evsel atıklar da atılıyor sizin kontrolünüz dışında. Yani biraz onlardan bahseder misiniz? Hani röportajdan önce at ölülerin de çıktığını söylemiştiniz.
Tabii.
Hani onunla, yani at nasıl giriyor dereye ölüsü, ben onu da anlamadım ama bu konuda bir
Maalesef. Ben bunun nedenini gene e, ilimizin yağış rejimine ve şeye olduğunu düşünüyorum. Dere yataklarımızın herhangi bir kaynak suyuyla beslenmemesine bağlıyorum. Çünkü e, yağış sezonu geçip Mayıs ayından sonra derelerimiz e, tamamen kuruyor. Ve hani toplumsal hafızalarımız da bizim maalesef biraz unutkan oluyoruz. Bir süre sonra dere yataklarının hangi işlev ve amaç için oralarda bulunduğuna dair bence unutkanlıklarımız başlıyor.
orada yaşam mı oluyor?
Haliyle oraya yani çöp atılıyor, e, evsel yani kanepe çıkarttık, hayvan ölüleri çıkarttık. Yani aklınıza gelebilecek boş bir alanmış şeyi oluşuyor e, toplumda, halkımızda.
Hmm, anladım.
Hani bununla ilgili de zaten gerekli e, bilinçlendirme çalışmalarımızı da yapıyoruz, uyarılarımızı da yapıyoruz. Ama bu konuda da tabii e, bizim rutin bu dereleri de sürekli tarayan ekiplerimiz buradaki e, her türlü yani hani halk sağlığını, halk yaşamını olumsuz etkileyecek maddeyi buradan temizliyor. En son e, örneğin kedi ölüleri çıkarttık. Yani daha dün yani şey yaptık.
Nerede efendim?
Onu da gene sanırım Instagram'dan biz ya da hani bir e, sosyal medyadan şey yaptık.
Hmm. Meydana.
Erol Bey, en son e, kedi ölüsünü hangi dere yatağından çıkarttık? Karşıyaka. Hani bu tip şeyler zaten doğanın gereği olacak şeyler.
Hmm.
Ama bunun dışında hani e, sahipli diğer e, farklı amaçlı işte attır ve benzeri şeylerde geçmişteki arkadaşlarımızın dere yataklarında hani çıkartmak zorunda kaldığı şeyler. Ama bütün bunlar dediğim gibi bizim ekiplerimiz düzenli olarak bir tarama faaliyeti yürütüyor. Bazen yürüyerek, bazen araçla ve tabii sosyal medyanın da katkılarıyla, yardımlarıyla biz daha hızlı şekilde sorunlara müdahale ediyoruz artık.
Hocam ben teşekkür edeyim. Sonra bitirelim. Sizin bir mesajınız varsa onu alalım.
Mesajımız şu, yani bizler İZSU emekçileri olarak, işçisi, mühendisi, teknikeri, büyükşehir personelleri olarak İzmir halkının Her türlü ihtiyacına, sorunlarına cevap vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda bizim dere birimimiz her türlü afette, her türlü yaşanan olumsuzlukta e, olay yerine giden, müdahale eden bir ekiptir. E, deprem bölgesinde takdir almış bir ekiptir bizim dere bölgemiz. Orada arama kurtarma çalışmasına kendi ekipmanlarıyla e, ben de bulundum. E, katılan bir ekibimizdir. Bu konuda yaşanan şikayetlerde e, bizlerle direkt irtibat kurmalarını, e, bizlerle irtibat kurdukları takdirde de biz elimizdeki bütün olanaklarla beraber hem kısa vade hem orta hem uzun vadede kentimizi İzmirlilere yakışır bir kent olmak için elimizden gelen her türlü çalışmayı yapacağız. Ben teşekkür ediyorum ayrıca.
Evet.
Bizi dinleme lütfunda bulundunuz, ziyaret ettiniz.
Sağ olun.
Ee, biz ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Evet, Umut e, Yılmaz Deveci, İZSU Genel Müdürlüğü Merkez Dereler Şube Müdürü, İnşaat Mühendisi. Kendisinden dere e, ıslahları ile ilgili detaylı bilgi aldık ve Bostan Deresi'ndeki çalışmayı da biz bizzat zaten kameraman Yunus arkadaşımızla birlikte kaydettik. Ee, çok teşekkür ediyoruz İZSU Genel Müdürlüğü bu ilgili personelimize. Derelerle ilgili de şikayette bulunurken Sayın Deveci'nin de ekleyeceğiniz bir konu var mı ama yani gerçekçi şikayetleri değil mi iletmek lazım, sosyal medyada paylaşmak lazım.
Evet.
Neticede gereksiz yere de meşgul edilmesin.
Tabii.
O konuda birkaç cümle alalım, sonra kapatalım.
Tabii bizim buradaki bütün ekipmanlarımız, bütün personellerimiz e, İzmir halkının kaynaklarıyla, vergileriyle çalışan, e, harekete geçen bir ekip bu ekip. E, biz sosyal medyayı şu şekilde de değerlendiriyoruz. Resmi başvurular bulunmadan da buralarda gördüğümüz eksikliklere arkadaşlarımız müdahale ediyor. Ancak sosyal medyada yapılan e, yanlış ya da abartılı şikayetler ya da bildirimler ekiplerimizi gerçek ihtiyacı olan vatandaşlarımıza ulaştırma konusunda zaman kayıplarına yol açabiliyor. Bizler menşeisine bakmadan gelen her türlü sosyal medya değerlendirmesini önemsiyoruz, dikkate alıyoruz ve müdahale etmek için elimizdeki olanakları bu konuda seferber ediyoruz. Bizim ricamız mümkün olduğu kadar gerçekçi ve gerçek durumu burada arkadaşlarımızın paylaşmaları ki bizim de buradan ekiplerimizi en sağlıklı, en doğru şekilde yönlendirmemize bir vesile olsun. Yani genel olarak hani bu konuda böyle bir hassasiyet olmasını hani bizler de temenni ediyoruz.
İslam Pınarcı, İZSU Dereler Müdürlüğü'nde çalışıyorum. İş makinesi operatörüyüm. Yani İZSU adına bütün ıslah çalışmalarında bulunuyoruz. Afet bölgelerine, yangın olan, su baskınları olan yerlerde bütün her tarafa İZSU Müdürlüğümüz adına bulunuyoruz, gidiyoruz. Oralarda elimizden gelen hizmetleri elimizden geldiği kadar mücadele ederek yapıyoruz. Bütün insanların yani sıkıntılarını gidermeye çalışıyoruz. İZSU adına her sıkıntılı olan yerlerde bulunuyoruz.
En son hocam deprem bölgesinde değil mi? Hatay İskenderun'da görev aldınız bir on gün.
Evet.
Oradaki çalışmaları anlatır mısınız? Neler yaşadınız?
Hatay İskenderun'a gittik, deprem bölgesine. Oradaki o insanların yani acısını gördük. Çok huzursuz olduk. Elimizden geldiği kadar oradaki insanlara yardımcı olduk. Onların acılarını dindirmek için elimizden geldiği kadar mücadele ettik. Elimizden geldiği kadar görevimizi yapmaya, layıkıyla başarılı olmaya çalıştık. Orada yani insanları bina altında, göçük altında kalan insanları çıkarmaya çalıştık, uğraştık. Yani onların, o ailelerin acısını gördükçe biz de elimizden geldiği kadar ailelerin acısını dindirmek için, onları bir an önce çıkarmak için mücadele ettik. Bir şey değil.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz hocam.
Bir şey değil.